Merhaba, Detektive de Medios kanalımın takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin sevilen dizi oyuncularından Barış Baktaş. Barış Baktaş'ın televizyondaki partneri Yağmur Yüksel ile ilişkisi ve hatta evlilik fikri hakkında yaptığı çarpıcı açıklamalar hayranları ve medya tarafından büyük şaşkınlıkla karşılandı. Barış Baktaş, uzun süre Kan Çiçekleri dizisinde başarılı bir oyunculuk performansı sergilerken, setteki yakın ilişkisiyle de adından söz ettiren isimlerden biri oldu. Dizideki romantik sahneleriyle izleyicinin gönlünü fetheden Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel çifti. Ancak bu uyumun gerçek hayata yansıyıp yansımadığı merak konusuydu. Dergi basını son dönemde Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel arasındaki özel ilişkiye dair spekülasyonlar ve iddialara yer veriyor. Çiftin özel hayatlarına dair sorular artarken herkesin gözü Barış Baktaş'ın geleceğe dair açıklamalarına çevrildi. Ancak herkesin beklediği cevap oldukça şaşırtıcıydı. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'le olan ilişkisini ve evlilik fikrini reddetmedi. Aksine, Yağmur Yüksel ile ilişkisinin çok ciddi bir boyuta ulaştığını ve evlilik fikrinin gündemde olduğunu belirtti. Bu açıklamalar medya dünyasında bomba etkisi yarattı. Barış Baktaş'ın bu beklenmedik çıkışıyla derginin gündemi altüst oldu. Bu açıklamalara nasıl yanıt vereceği ise merak konusu oldu. Gülüm Baktaş'ın sessizliği durumu daha da ilginç hale getirdi. Bir grup magazin muhabiri bu konuda Barış Baktaş'a baskı yaptı. Yağmur Yüksel'in evleneceğiz sözü sorulduğunda ise Baktaş'ın cevabı dikkat çekti. Bu nasıl bir soru arkadaşlar, ben zaten evliyim. Eşimi çok seviyorum. Yağmur sizinle dalga geçmiş olmalı. Dizi projesi için bu açıklamaları yapmış, diyerek soruları geçiştirdi. Barış Baktaş'ın bu cevabı dergi dünyasında yeni bir tartışma başlattı. Kimileri Baktaş'ın açıklamalarını samimi bulup Yağmur Yüksel ile gerçek bir ilişki olabileceğini düşünürken, kimileri de bunun bir dizi tanıtımı olabileceğini öne sürdü. Sonuç olarak Barış Baktaş'ın Yağmur Yüksel ile ilişki ve evlilik iddialarına vereceği yanıt magazin dünyasında uzun süre konuşulacak gibi görünüyor. Baktaş, evli olduğunu ve eşini sevdiğini vurgulasa da Yağmur Yüksel'in açıklamaları ve medyada yer alan spekülasyonlar bu hikayenin sonunu merakla beklemeye devam edeceğimizi gösteriyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.